Canon çok büyük bir marka. Birçok ürün grupları var ve uluslararası bir şirket olmuş olmasından dolayı da oldukça dinamik. Hem Türkiye içerisinde hem diğer ülkelerde çeşitli fuarlar gerçekleşebiliyor. Bir takım eğitim olanakları olabiliyor. Evet, siz burada e, Türkiye'de Canon'un yapısından haberdar oluyorsunuz ve kendi işinize hakim olduğunuz için bunu yapabiliyorsunuz ama farklı ülkelerde, farklı pozisyonlarda veya üst düzey yöneticilerin tecrübelerini de birlikte e, bu tarz fuarlarda ve organizasyonlarda, bir takım sponsorluklarda bir araya gelerek konuşma fırsatı e, bulabiliyorsunuz. E, Bunun dışında tabii ki satışın e, ödüllendirmesi çok önemli. Bu hani birçok markada ya da diğer e, satış yapan temsilciler için de geçerlidir. E, Canon'da da belirli ödül programları var. Ben en azından altı buçuk yıllık tecrübem konusunda üç kere böyle bir ödüle layık görüldüm, öyle söyleyeyim. Hani bu anlamda başarılı olduğunuz zaman sizi motive eden, sizi hani biraz daha kamçılayan ölçüde bu takım ödüllendirmeleri söz konusu tabii ki.